Bugün felsefenin en kışkırtıcı ve belki de en yanlış anlaşılan düşünürlerinden birine, George Berkeley'e odaklanacağız. Zihninizin alıştığı tüm gerçeklik algısını bir kenara bırakmaya hazır olun, çünkü her şeyin aslında zihnimizde olup bittiği bir dünyaya yolculuk yapacağız. Gelin en temelden sarsıcı bir soruyla başlayalım. Şöyle bir düşünün, şu an etrafınızda gördüğünüz, dokunduğunuz, duyduğunuz her şey. Ya siz onları algılamayı bıraktığınız an var olmaktan çıkıyorsa, ya bir şeyin var olması için tek şart bir zihin tarafından algılanmasıysa?
Şimdi, Berkeley'nin neden böyle radikal bir fikirle ortaya çıktığını anlamak için onun zamanına gidelim. O dönemde felsefe, insanlara yol göstermekten çok onları daha da kaybolmuş hissettiren bir yerdi. Adeta bir labirent gibi. Filozoflar sağduyudan o kadar uzaklaşmışlardı ki kelimelerden ve soyut fikirlerden ördükleri duvarların arasında sıkışıp kalmışlardı.
Bakın, Berkeley durumu kendi sözleriyle ne kadar da güzel özetliyor. Felsefe, gerçeği arama yolculuğu olması gerekirken insanları tam bir şüphe ve kafa karışıklığı denizine sürüklüyordu. Peki ama neden? Bu labirentin temelini ne oluşturuyordu?
Berkeley'e göre sorunun kalbinde yatan şey tam olarak buydu. Dilin kendisi. Filozoflar gerçek hayatta, yani bizim beş duyumuzla deneyimlediğimiz dünyada hiçbir karşılığı olmayan kelimeler icat edip bu kelimeler üzerinden sonu gelmez tartışmalara giriyorlardı. Bir nevi kelime oyunu oynuyorlardı ama bu oyun onları gerçekten uzaklaştırıyordu.
Ve Berkeley'nin peşine düştüğü en büyük hayalet, felsefenin belki de en temel kavramlarından biriydi. Soyut madde fikri. Ona göre bütün kafa karışıklığı işte bu fikirden doğuyordu.
Peki neydi bu filozofların bahsettiği madde? Şöyle bir şeydi. Bizim gördüğümüz, dokunduğumuz şeylerin arkasında onlardan bağımsız, kendi başına var olan ama asla doğrudan algılayamadığımız bir töz. Mesela John Locke gibi düşünürler, nesnelerin bir de bu algılanamayan temel bir maddesi olduğunu söylüyordu. Berkeley içinse bu tamamen boş bir kelimeydi. Madem kimse onu görmedi, duymadı, dokunmadı, o zaman böyle bir şeyin varlığından nasıl emin olabiliriz ki? İşte ayrım tam olarak burada netleşiyor. Bir tarafta filozofların teorilerle dolu, asla doğrudan bilemeyeceğimiz soyut bir madde evreni var. Diğer taraftaysa Berkeley'in bizi çağırdığı son derece basit ve sağduyulu bir dünya var. Yani deneyimlerimizin, algılarımızın ta kendisi.
İşte bu yüzden Berkeley kendisini gerçekliği inkar eden biri olarak görmüyordu. Tam tersi, asıl gerçekçi benim diyordu. Çünkü ona göre asıl şüpheyi yaratanlar, deneyimlediğimiz bu dünyanın arkasında bir de bilinemez bir madde olduğunu iddia edenlerdi. Berkeley ise diyordu ki, gerçeklik bu kadar karmaşık değil. Gerçeklik tam burada. Deneyimlediğimiz şeyin ta kendisi.
Peki bu felsefi labirentten çıkışın anahtarı neydi? İşte Berkeley'in meşhur ilkesi burada devreye giriyor. Latince esse est percipi, yani var olmak algılanmaktır.
Berkeley'nin bu fikri özellikle görme üzerine yazdıklarında çok daha netleşir. Düşünün, bir nesnenin uzaklığını ya da büyüklüğünü nasıl anlarız? Berkeley'e göre bu özellikler nesnenin kendisinde dışarıda öylece duran nitelikler değil. Hayır, bunlar zihnimizin ışık, gölge, renk gibi ipuçlarını bir araya getirerek yaptığı aktif çıkarımlar, bir nevi yargılardır. Yani biz dünyayı pasif bir kamera gibi kaydetmiyoruz. Zihnimizle aktif olarak inşa ediyoruz.
Soru bu kadar basit aslında. Şimdi sizi bir düşünce deneyine davet ediyorum. Hiçbir zihin tarafından algılanmayan bir nesne hayal etmeye çalışın. Mesela bir ağaç. Ama onu ne gören, ne duyan, ne de hayal eden tek bir zihin bile olmasın. Berkeley diyor ki bunu yapamazsınız. Çünkü siz o ağacı düşündüğünüz anda o zaten sizin zihniniz tarafından algılanmış olur.
Yani Berkeley burada yepyeni bir dünya icat etmiyor. Sadece var olmak kelimesinin anlamına geri dönüyor. Bir şeyin var olduğunu söylediğimizde aslında ne demek istiyoruz? Onun bir zihin tarafından algılanabilir olduğunu, deneyimlenebilir olduğunu kastediyoruz. Hepsi bu.
Tam bu noktada eminim hepinizin aklına o meşhur itiraz gelmiştir. İyi de ben odadan çıktığım zaman masam, sandalyem yok mu oluyor? Kimse bakmıyorken dünya ortadan mı kalkıyor? Merak etmeyin, Berkeley'in bu soruya da son derece zekice bir cevabı var. İşte Berkeley felsefesinin merkezindeki o klasik bilmece. Eğer ses dediğimiz şey bir kulağın ve zihnin algıladığı işitsel bir deneyimse o zaman cevap hayır. Kimse yoksa ses de yoktur. Ama ağacın devrilmesiyle oluşan ve ses olma potansiyeli taşıyan bir şeyler vardır. Peki onları kim algılıyor?
Berkeley'nin mantık zinciri bizi adım adım bu sonuca götürüyor. 1. Var olmak algılanmaktır, bunda anlaştık. 2. Dünya biz bakmıyorken de var olmaya devam ediyor, bu da sağduyumuzun bize söylediği bir şey. O zaman bu ikisini birleştiren bir sonuç olmalı. Demek ki her şeyi her an algılayan, hiç kapanmayan bir zihin var. İşte bu evrensel ve sonsuz algılayıcı da Berkeley için Tanrı'dan başkası değildir.
Ve bu Berkeley felsefesinin en görkemli, en şiirsel noktasıdır belki de. Etrafımızda gördüğümüz dünyanın bu kadar düzenli, tutarlı ve öngörülebilir olması kör bir maddenin eseri olamaz. Bu düzen, Tanrı'nın bizimle sürekli iletişim kurma biçimidir. Doğa yasaları dediğimiz şey, Tanrı'nın kullandığı dilin gramer kuralları gibidir. Dünya, bize anlatılan ilahi bir hikayedir.
Ve böylece başta çok tuhaf ve gerçeklikten kopuk gibi görünen bu felsefe aslında bizi tam tersi bir yere getiriyor. Bizi filozofların yarattığı soyut kavramlar ve şüphelerden kurtarıp sağduyunun en temel, en basit ve en sezgisel gerçekliğine geri döndürüyor.
Berkeley'nin kendi kurduğu bu cümle aslında bütün felsefi serüveninin bir özeti.
O karmaşık labirentlerde kaybolduktan sonra sonunda ait olduğu yere, yani deneyimin güvenli ve aydınlık limanına geri dönmenin huzurunu yaşıyor.
Peki bu yolculuktan cebimize ne koyduk? Özetle üç önemli nokta var. Birincisi, gerçeklik dediğimiz şey bir yerlerde saklanan, bilinemez bir töz değil. Bizzat yaşadığımız, deneyimlediğimiz şeyin kendisidir. İkincisi, deneyimde bir karşılığı olmayan soyut kelimelere her zaman dikkatle yaklaşmalıyız. Ve son olarak Berkeley'e göre bu deneyim dünyasının varlığı ve sürekliliği onu her an algılayan ilahi bir zihin tarafından garanti altındadır.
Berkeley'nin asırlar önce sorduğu bu sorular, inanın bana, bugün her zamankinden daha anlamlı. Sanal gerçekliklerin, dijital avatarların ve soyut finansal sistemlerin hayatımızı sardığı bir çağda gerçek olan nedir? Deneyim mi yoksa arkasındaki kodlar mı? Belki de Berkeley'nin dediği gibi gerçek, onu nerede ararsak arayalım, hep zihnimizin içindedir.